Herkese merhabalar. Bu videoda Spoiler Yayınları'nın 8. sınıf Yeni Nesil Türkçe defterinden konularımıza devam edeceğiz. Bu derski başlığımız arkadaşlar cümlede anlam olacak. Cümlenin anlamı, cümle nedir, örtülü anlam, yakın anlamlı cümleler, anlamca çelişen cümleler gibi alt başlıkları inceleyeceğiz. Şimdi hep birlikte 36. sayfayı açalım. Cümlede anlam dediğimde öncelikle cümle nedir bunu görmem lazım. Bakalım cümle neymiş arkadaşlar? Bir duyguyu, düşünceyi, isteği tam olarak anlatan sözcük dizisidir. Cümleler tek sözcükten oluşabileceği gibi sözcüklerden ya da sözcük gruplarından da oluşabilir. Cümlenin en temel özelliği bir yargı bildirmesidir. Yani bir tane yargı bulunsa bile bir kelimede o cümle yargıdır diyebilirim. Yargı bildirmeyen sözcükler ya da sözcük grupları cümle oluşturmaz arkadaşlar. Kitap hayattaki en iyi dosttur dediğimde bir yargı bildirdiği için bu bir cümledir. Soğuktan titriyordu zavallı kedicik dediğimde yine bir yargı bildirdiği için bu sözcük dizisi bir cümledir. Fakat insanlar kimi zaman dediğimde herhangi bir yargıyla karşılaşmadığım için cümle değildir. Veya hayatımdaki her şey birden dediğimde yine bir yargıyla karşılaşamadığım için bu da bir cümle değildir. Bunların sonuna ne getirebilirim? Yargı tamamlanmadığı için 3 nokta getirebilirim. Pratik bilgiye bakalım. Arkadaşlar, cümlenin anlamına ilişkin sorular sınavlarda bu cümlede anlatılmak istenen, verilmek istenen aşağıdakilerden hangisidir ya da bu cümlede yazarın nasıl vurgulamak istediği aşağıdakilerden hangisidir şeklinde karşımıza çıkıyor genellikle. Şimdi yavaş yavaş cümlenin anlamına geçelim. Cümleler bir duygu ya da düşünceyi dile getirmek amacıyla kuruluyor. Bu nedenle her cümlenin vermek istediği bir ileti bulunuyor. Bu iletiler cümleyi meydana getiren sözcüklerin bir araya gelip yargı bildirmesiyle oluşuyor arkadaşlar. Yani cümledeki anlamın iletinin oluşmasında cümleyi oluşturan bütün sözcükler bir işleve sahiptir. O halde cümlenin anlamını belirlemek için cümleyi oluşturan her bir sözcüğün bir araya geldiğinde kazandığı anlama dikkat edilmelidir. Buna da biz ne diyoruz arkadaşlar? Bağlamdan hareketle soru çözmek diyoruz. Şimdi aşağıda verilen cümlelerin neler anlatmak istediğini siz de kendi kendinize biraz düşünün bakalım. Geçelim 37. sayfaya. Kazanım kavramı uygulaması göreceğiz 37. sayfada. Şimdi burada bana diyor ki aşağıdaki cümlelerle bu cümlelerin içerdiği anlamları eşleştiriniz. Ben önce sırasıyla bu tarafı, daha sonra da sırasıyla bu tarafı okuyayım. Sonra birbiriyle eşleştireyim. 1.
Tembellik iki çocuklu bir annedir. Kızının adı açlık, oğlunun adı hırsızlıktır. 2. Dün iptal edilmiş bir çektir. Yarın emre hazır bir senettir. Bugün ise peşin paradır. Bugünden yararlanın. 3. Ne bir savcı kalırdı, ne bir yargıç, ne yasa. Şu insanoğlu önce kendini yargılasa. 4. Sonunda eyvah diyeceğin şeylere başında eyvallah deme. 5. Engelsiz bir yolda ilerliyorsanız muhtemelen hiçbir başarıya ulaşamayacaksınız. 6. Eline diken batmadan gül toplayamazsın. 7. Küçük işlere fazla zaman ayıranlar çoğu zaman büyük işleri göremeyecek hale gelirler. 8. Kafasını aslanın ağzına sokan aslan tarafından ısırılınca şikayet etmemelidir. 9. Metodu olan topal metotsuz koşan birinden daha çabuk ilerler. Şimdi anlamlara bakalım arkadaşlar. A. İnsanın yaptığı davranışların sonucuna katlanması gerektiği. B. Başarıya engeller aşıldığında ulaşılabileceği. Bu arkadaşlar hemen 5 numaralı cümleyi benim aklıma getirdi. O zaman 5'e B diyelim ve B'yi silelim. C. Tembelliğin doğurduğu zararlar demiş. Bu da hemen 1 numaralı cümleyi aklıma getirdi. O zaman 1'e de C diyelim. Devam. İçinde bulunulan A'nın kıymetini bilmek demiş C'de. Bu da hemen ikinci cümleyi aklıma getirdi. O zaman 2'ye de C diyelim arkadaşlar. Eşleştire eşleştire gidiyoruz. D. Plan yapmanın önemi. Bu da bana 9. cümleyi hatırlattı. O zaman 9'a D diyeceğiz. E. Sıkıntıya katlanmadan güzelliklere ulaşılamayacağı. Bu da arkadaşlar bana 6. cümleyi hatırlattı. O zaman 6'ya da E demeliyiz. F. Ayrıntılarla gereğinden fazla oyalanmanın gereksizliği demiş. Bu da bana 7. cümleyi hatırlattı. O zaman 7'ye B diyeceğiz. G cümlesi öz eleştiri yapmanın önemi. Bu da 3. yargılamayla alakalı olan 3. cümleyi aklımıza getirdi. 3G diyelim. Yumuşak G, bir işin sonunu başından hesap etmek gerektiği. Bu da arkadaşlar bana 4. cümleyi hatırlattı. O zaman 4'e de yumuşak G diyeceğiz. Geride hangisi kaldı? 8. cümlem kaldı. 8. Kafasını aslanın ağzına sokan aslan tarafından ısırılınca şikayet etmemelidir. Buna da A demeliyiz o zaman. İnsanın yaptığı davranışların sonucuna katlanması gerektiği. Sizler de öncelikle kendi başınıza bunları çözebilir, ardından cevapları benim çözdüğüm kısımdan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim sayfanın alt kısmına. 2.
Aşağıdaki cümlelerde asıl anlatılmak istenenin ne olduğunu altlarına yazınız. Şimdi burada aslında belki ana fikir istiyor benden diyebilirim. Asıl anlatılmak istenen dediğinde aklıma hep ana fikir cümleleri gelir. A. İnsan ülkeleri ve şehirleri yalnız bedeniyle değil gözleriyle de gezmeli. Şimdi burada neden bahsediyor arkadaşlar? İnsanın gezdiği yerleri idrak etmesi gerektiği, yani detayları görebilmeli gezdiği yerde sadece vücuduyla değil zihniyle de gezdiği mekanları idrak etmeli diyebilirim. Ne diyebiliriz burada asıl anlatılmak istenene? Gezilen yerlerin iyi şekilde gözlemlenip incelenmesi gerektiği diyebilirim. B. Rüzgarın yönünü değiştiremeyen insanoğlu yelkenini rüzgara göre ayarlamalıdır. Burada da arkadaşlar şartlara göre uyum sağlamamız gerektiğinden bahsediyor. Bakalım buna ne demişiz? Zorluklarla karşılaşınca pes etmek yerine yeni çözümler bulunması gerektiği. Evet, zor bir şart denk geldiği zaman bana bu şarta uyum sağlamalıyım. Yeni yöntemler, çözümler bulmalıyım. C. Çocuklar donmamış beton gibidir. Üzerlerine ne düşerse onun izi kalır. Burada da arkadaşlar aslında ağaç yaşken eğilir atasözünün açıklaması gibi geldi. Bakalım çocuk yetiştirirken dikkatli olunması gerektiğini ifade ediyor burada asıl anlatılmak istenen olarak. Ç. Cevizin kabuğunu kırıp özüne inmeyen cevizin hepsini kabuk zanneder. Bu da arkadaşlar ön yargılı olmamakla, görünüşe aldanmamakla alakalı bir söz. Görünüşe aldanmamak gerektiği diyebilirim. Şimdi 38. sayfaya geçebilirim. Bakalım başlığımız neymiş? Tabii ki örtülü anlam. Cümlede açıkça söylenmediği halde cümlenin anlamından veya cümledeki bazı ifadelerden çıkarılabilen anlama biz örtülü anlam diyoruz. Cümlede genellikle de yine artık ifadelerinin kullanılmasıyla örtülü anlam oluşturulur. Karşılaştırmalar da örtülü anlam içerir. Mesela sen de mi Brutus derken başkalarına da aslında atıf yapıyor. Bana başkaları da kötülük yaptı. Sen de mi yapıyorsun Brutus demek istiyor. Aşağıdaki cümlelerde D bağlacının işaretli yerlerde kullanılması cümlelerin anlamını nasıl etkilemektedir? İnceleyelim. Bakalım. Büyük sanatçı batmayan bir güneştir. Şimdi burada da'yı buraya koyarsam ne oluyor? Büyük sanatçı da batmayan bir güneştir şeklinde oluyor. Bu şekilde söylediğimde batmayan başka güneşler var ama sanatçı da batmayan bir güneş. Sanatçı da bunlara dahil gibi. İkinci cümleye bakalım. Çalgıcının Seyahati romanını iki defa okudum. Da'yı buraya koyarsam arkadaşlar Çalgıcının Seyahati romanını da iki defa okudum dedi. Burada eğer da bağlacını buraya yerleştirirsem ne oluyor arkadaşlar?
Başka romanları da iki defa okumuşum. Bu romanı da iki defa okumuşum. Yani diğer romanlara da örtülü olarak bir gönderme söz konusu. Geldik buraya. Deden bugün gelmiyor demiş. Deden de bugün gelmiyor dersem başkaları da gelmiyor. Fakat deden de gelmiyor anlamı çıkıyor. Geldik buraya. Deden bugün de gelmiyor. Şimdi D'yi buraya koyarsam arkadaşlar, deden bugün gelmiyor dediğimde herhangi bir sıkıntı yok. Örtülü anlam yok. Fakat deden bugün de gelmiyor dersem ben ne oluyor? Deden başka günlerde gelmemiş, bugün de gelmiyor anlamı bulunuyor. Şimdi ödev olarak kazanım kavrama uygulamalarını siz yapın bakalım arkadaşlar. Cevaplarınızı bekliyorum. Geçelim 39. sayfaya. Şimdi geldik yakın anlamlı cümleler konusuna. Benzer düşünceyi, duyguyu veya durumu farklı sözlerle ifade eden birden çok cümle olabiliyor. Bu tür cümleler yakın anlamlı cümlelerdir. Mesela örneklere bakalım arkadaşlar. Çoğunlukla yaşadığımız kötü anıları değil, iyi anıları hatırlarız cümlesiyle beynimiz genellikle kötü anıları silmeye meyillidir cümlesi birbiriyle yakın anlamlıdır. Tamamen aynı şeyi ifade etmeseler bile birbirlerine göre yakın şeyleri ifade ettikleri için yakın anlamlı cümlelerdir diyebilirim. Keskin sirke küpüne zarar ve öfkeyle kalkan zararla oturur cümlesi arkadaşlar tamamen aynı şeyleri ifade etmeseler bile birbirlerine göre yakın anlamlı şeyleri ifade ettikleri için yakın anlamlı cümlelerdir diyeceğim. Şimdi gelelim dikkat kısmımıza, sağ üst köşedeki yakın anlamlı cümlelerde konu ya da iletilmek istenen düşünce değişmez, sözcükler ve ifadeler değişir. Şimdi burada bir eşleştirme etkinliğimiz var. Bakalım bunu yapalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümleleri yakın anlamlarıyla eşleştiriniz dedi. Yukarıdan aşağı önce cümleleri okuyalım. 1. Karanlığı yaşamayan aydınlığa erişemez. 2. Ne kadar yaşadığımız değil nasıl yaşadığımız önemlidir. 3. Ağzında bal olan arının kuyruğunda iğnesi vardır. 4. Kokmuş yumurtayı ezenler kokusuna katlanmalıdır. 5. Hata yapmamak değil hatadan ders çıkarabilmek önemli olan. 6. Güçlü bir ateş küçük bir kıvılcımdan sonra çıkar. 7. Gök gürültüsü iyidir ama esas işi bitiren şimşektir. 8. Toprak ne kadar zengin olursa olsun ekilmedikçe ürün vermez. Güzel bir kıyafet iyi bir tavsiye mektubudur. 10. Çiçek olan yerde elbet arı da olur. Şimdi yan taraftaki anlamlı olabilecek cümlelere bakalım. A. Görünüş kimi zaman insanları aldatabilir. B. İnsan yaptığı hatanın sonuçlarına katlanmak zorundadır. C. Her hata içerisinde bir bilgi barındırır. D. İnsanlar zorluğa katlanmadan refaha ulaşamaz.
D. Hayatın değeri onun uzunluğuyla değil niteliğiyle ölçülür. E. İşlenmeyen bir zekanın dahiliğinden söz edilemez. Burada arkadaşlar hemen toprak ne kadar zengin olursa olsun ekilmedikçe ürün vermez cümlesi aklıma geldi. Birbiriyle yakın anlamlılar. F. İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, davranışlarıyla uğurlanır. Bu da arkadaşlar güzel bir kıyafet iyi bir tavsiye mektubudur cümlesiyle yakın anlamlıdır. 9'a F yazdım. G. Gül dikensiz olmaz. Yumuşak G. Büyük olaylar küçük başlangıçlarla gelişir. H. Önemli olan sözler değil eylemlerdir. Şimdi büyük olaylar küçük başlangıçlarla gelişir cümlesiyle yan taraftaki güçlü bir ateş küçük bir kıvılcımdan sonra çıkar cümlesi eşleşir. 6'ya yumuşak G yazdım. Yan taraftaki çiçek olan yerde elbet arı da olur cümlesiyle gül dikensiz olmaz cümlesini eşleştirdim. Birbirine yakın anlamlıdır dedim. Birinci cümle olan karanlığı yaşamayan aydınlığa erişemez cümlesiyle yan taraftaki insanlar zorluğa katlanmadan refaha ulaşamaz cümlesini yakın anlamlı buldum ve eşleştirdim. İkinci cümleye bakıyorum tekrar. Ne kadar yaşadığımız değil, nasıl yaşadığımız önemlidir. Şimdi bu cümleyle de D şıkkındaki hayatın değeri onun uzunluğuyla değil niteliğiyle ölçülür cümlesini yakın anlamlı buldum ve eşleştirdim. 2'ye D yazdım. 3'e bakıyorum. Ağzında bal olan arının kuyruğunda iğnesi vardır dedi. Bununla da arkadaşlar görünüş kimi zaman insanları aldatabilir cümlesini eşleştirdim. A yazdım 3'e. 4'e bakıyorum tekrar. Kokmuş yumurtayı ezenler kokusuna katlanmalıdır. Bununla ilgili de arkadaşlar yandaki B cümlesini buluyorum. İnsan yaptığı hatanın sonuçlarına katlanmak zorundadır. B yazdım. 5'e bakıyorum tekrar. Hata yapmamak değil hatadan ders çıkarabilmektir önemli olan dedi. Yan tarafa bakıyorum arkadaşlar. C cümlesini gördüm. Her hata içerisinde bir bilgi barındırır. Yani ders çıkarılmalıdır cümlesi. O zaman C yazdım 5'e. Hangisi kaldı? Sadece 7. cümle kaldı. Gök gürültüsü iyidir ama esas işi bitiren şimşektir. Bununla da arkadaşlar önemli olan sözler değil eylemlerdir cümlesini eşleştirdim. 7'ye de H yazdım. Bu şekilde kazanım kavramı uygulamalarımızı da bitirdik arkadaşlar. Geçelim diğer sayfaya. 40. sayfayı açtım. Anlamca çelişen cümleler dedik. Birbirine karşı durum, düşünce ve durumları ifade eden cümleler arkadaşlar. Anlamca çelişen cümleler. Mesela bu yazarın yazılarını tam anlayabilmek için yanınızda kalın bir sözlük taşımalısınız cümlesiyle yazar son derece sade ve akıcı bir dil kullanmış cümlesi anlamca birbiriyle çelişir. İlk cümlede Yazarın söylediklerinin anlaşılmaz olduğunu ifade ederken ikinci cümlede arkadaşlar sade ve akıcı olduğunu ifade etmiş. Yani birbiriyle tastamam zıt şeyleri söylemiş bir yazar için. Dolayısıyla anlamca çelişiyor. İkinci örneğe bakalım. Bir romanı kaliteli bir sanat eseri olarak ön plana çıkaracak olan şey üsluptan ziyade onun konusudur cümlesiyle, yani üsluptan ziyade konu önemlidir dedi burada. İkinci cümleye bakalım. Bir romanı kaliteli bir sanat eseri saymak istiyorsak onun konusunu değil üslubunu göz önüne almalıyız dedi. Göz önünde tutmalıyız dedi. Şimdi bu cümlede de tam tersini, üslubunu göz önünde tutmalıyız dedi. Yukarıda üslup değil konu önemlidir demişti. O zaman bu ikisi birbiriyle anlamca çelişiyor. Şimdi burada da arkadaşlar bir kazanım kavramı uygulaması var. Burada numaralı yerlerde verilen cümlelerle harfli veren cümleleri anlamca birbiriyle çelişenler olarak eşleştireceksiniz. Bunu ödev olarak veriyorum. Yapanlar yorumlarda yapamadıklarını sorabilirler arkadaşlar. Şimdi bununla birlikte, bu ödevle birlikte geçtim 41. sayfaya. Cümle tamamlama başlığımıza bakalım. Yarım kalan bir cümle, cümlenin anlamına ve yapısına uygun sözcüklerle tamamlanır. Yarım kalmış bir cümleyi tamamlarken o cümlenin anlamına dikkat edilmeli ve boşluk anlamsal bütünlük oluşturacak şekilde tamamlanmalıdır. Bir yazarı başarılı yapan şey nokta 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 tamamlanmamış. Bu cümleyi aşağıdaki ifadelerle anlamlı bir şekilde tamamlayabiliyoruz arkadaşlar. Mesela bir yazarı başarılı yapan şey kendine inanması ve çok çalışmasıdır şeklinde veya bir yazarı başarılı yapan şey taklitçilikten uzak durmasıdır şeklinde olabilir. Cümle oluşturma dediğimde ise aklıma ne gelecek? Genellikle karışık olarak verilen sözcükler bir araya getirilerek anlamlı bir cümle oluşturulur. Eğer anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulması isteniyorsa yüklemin sona getirilmesine dikkat edilmelidir. Bakalım, merhamettir, için, iki, en, insanlık, önemli, sevgi ve kavram. Karışık olarak verilmiş bu sözcüklerden anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulmak istendiğinde doğru sıralama şu şekilde olur. Ne diyebiliriz arkadaşlar? İnsanlık için en önemli iki kavram sevgi ve merhamettir şeklinde oluşturabiliriz. Bu şekilde oluştu. Sizler de aşağıdaki kazanım kavrama uygulamalarını yine ödev olarak yapabilirsiniz ve bu konuyu tamamlayabilirsiniz. Bundan sonra da zaten kazanım temelli konu testimiz karşımıza çıkacak değerli arkadaşlar. Evet, bu videoda neler gördük arkadaşlar? Cümlede anlam, cümlenin anlamı, cümle kavramı, Cümlenin anlamını detaylı bir şekilde irdeledik. Örtülü anlam, yakın anlamlı cümleler, anlamca çelişen cümleler ve cümle tamamlama, cümle oluşturma alt başlıklarını görmüş olduk. Sizler de işlediğimiz konuları pekiştirmek için bol bol soru çözmelisiniz arkadaşlar. Bu derste 8. sınıf yeni nesil Türkçe defterinden konularımıza devam ettik. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Artık cümlelerin yansıttığı duygular konusuna yavaş yavaş geçeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz baş parmak işaretine, kanala abone olmaya, bildirim zilini açmaya davet ediyoruz sizleri. Hepinize başarılar, sağlıcakla kalın.